Geçmişi siktir et ve risk al. Duymayı ummadığım planlar. O iki kadının etti ısrar. Malları topladık bu akşam.
Orospunun pişmanlığı sik görene kadar diyorlar ya, öyle bir şey seninki de herhalde.
Annenizden mi öğrendiniz? Doğru. Öyle.
Annemden öğrendim, öyledir.
Ananı sikeyim, sigarayı ters yuttum lan.
Sokakta arkadaşlarınızla birbirinize söylediğiniz basit cümleler bizi etkilemiyor, merak etmeyin.
Ha.
Tamam, anladım. Bizim yaptığımız şeyler kitap olmuş, siz de okuyup bize burada racon kesiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Nora. Ee, Doktor.
Evet, doktor.
Hmm.
Sa- sana mahcubum sözümü tutacaktım yazdım. Sana muhtacım sözümü tutacağım yazdım ya.
Sana muhtacım. Olur olur hocam. Yani yeri geldi mi o size muhtaç, o, siz ona muhtaç.
Ha gülücük attı, gülücük attı. Oo.
Güldü verecek. Orospu çocuğum güldü verecek. Bak aklında bulunsun hocam.
Allah'ım gol!
Ben Şahin'e böyle bir ses kaydı attırdığım için eşe.
Eşeğim diyeceksin. Bir daha söyle.
<laughs> Ben Şahin'e böyle bir ses kaydı attırdığım için eşeğim. <laughs> Ananı sikeyim senin bak.
Bir daha böyle bir eşeklik yapmayacağım.
Ananı sikeyim senin. Bir daha böyle bir eşeklik yapmayacağım.
Çünkü yaparsam öleceğim.
Çünkü yaparsam öleceğim. Ananı sikeceğim.
Kesmezdi.
Siksoka da kestiğini düşünmüyorum bunlar.
Ay kardeşim.
Baba, baba ne oldu sana baba?
Devam edebilirim.
Ananı sikeyim.
Şahin. Kardeşim benim.
Ne bileyim abi inşaatta bir yerde. Ha bak ha orada sıva yapayım.
Oğlum Şahin'im ne oldu?
Baba senin ben ananı avradını. Dedik baba biz Efecan bir şey yapmadı falan, sen niye Efecan sus oğlum dedi, ağzıma verdi revolver'ı.
La ben bir şey mi yaptım? Ben mi yaptım sanki ya?
Alper abi de bir şey yapmadı abi, görüyorsun işte durumu.
Baba ben de bir şey yapmadım. Neyse bir gideyim diyeyim reisim özür dileriz yani. Ya da gideyim ona diyeyim ki senin amını din...
Senin ananı avradını sikerim amına koyarım ya.
Süper Mario ettiler beni abi, tipime bak ya.
Aynen, bence de bence de küfür edin ki.
Nerede?
Abi tamam onu şey diyeceğim, sen onu bıraktıysan onu girebilir miyim?
İstersen analdan istersen enseden nereden gidilir.
Git, Çakır git bir teklif et bakalım ne diyecek sana.
Bana abla. Sana alan girebilir miyim?
Gidebilirsin ablacığım.
Tamam gel.
Ben?
Daha sonra.
<laughs> Ananızı sikeyim Sizin.
tamam.
Senin de ananı sikeyim Banu.
Puh, amına.
Ya ne diyeyim, heveslenmiş. Ne diyeyim?
Ya çocuk askere gidecek.
Ne zaman?
Kırsın mı çocuğu?
Ne zaman?
Tövbe ya.
Heveslenmiş.
Bisiklet
Tövbe ya Rabbi,
Hani
kiralıksa bir de.
tövbe.
vereceğimden değil.
Bir tır binsin çocuk.
Bana ne ben?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.